Bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Bugün sizlere bir Rivals maçı sunacağız. Futbol adına her şey hazır. Ve şimdi gol atacak mı? Nefis bir kurtarış geliyor.
Yakın mesafeden mutlak golü önledi. Takımı ona bir teşekkür borçlu.
Topun gittiği yerde rakibinden başkası yok. Ve ev sahibinin ilk on biri Kalede Berger, Gerrard ve Lucas Torreira merkez orta sahada. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Muhteşem bir kurtarış. Kısa mesafeli kullandı. Sane zamanında davranarak topu kapıyor. Leroy Sané. İşte konuk takımın ilk on biri. Diaby ve Coman kanatlarda. Bir hücumcu oynayacaklar. Büyük bir fırsattı fakat top orta çıktı.
Yani kaledeki büyük tehlike bir anda geçti.
Hücum bölgesinde bir top arasıyla topu kaptı. Rodrigo de Paul. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. İyi fırsatı topu öne getirir. Topu ağlara gönderiyor. Daha ilk dakikalarda golü buldular. Torreira. Gol olursa skor eşitlenir. Savunma son anda topu kapıyor. Rodrigo de Paul. Kafa vuruşu tam şekliyle dışarı gitti.
Nasıl burada kafa vurdurdunuz ya?
Savunmanın baskısı bu vuruşu epey zorlaştırdı.
Diyor. Ve bu pas istediği yere gitmiyor. Tonali. Diaby takımının atağını şekillendiriyor. Ve topu riskli bir noktaya uzaklaştırıyor. Rakibinin şutuna izin vermedi ancak atak devam edebilir. Evet, topu oyun alanında tutmayı başarıyor. İyi bir pas.
Osimhen affetmiyor.
Gitti şansı. Rakibin tehdidi sürüyor. Topu kendisinde. Ve topu rakibi kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı.
Savunma topu iyi takip etti ve tehlikeyi engelledi.
Sane kanattaki boşluktan bir fırsat yaratabilir. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. İyi tamamlama iyi topu kesiyor. Yakınında takım arkadaşları var. Topu kazandı. Biraz
Ah be Sané.
şimdi iyi bir fırsat yakaladılar. Bakalım bu kornerle öne geçebilecekler mi? Tehlikeyi savuşturdu. Baskı var ama topu iyi saklıyor. Hakem pozisyonu ama temiz bir müdahale olmadığını söyleyebilir. Hakemin eli cebine girebilir. Musa Diaby. Taç çizgisinden dışarı çıkıyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Diaby ceza sahasını ortalamayı düşündü. Zor pozisyonda kafa vuruşu kaleyi buluyor.
Savunma kolay bir vuruş yapmasına izin vermedi.
Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Bir taraftan gönderdi.
Offside yok.
Hücum hareketlendiren bir pas gönderiyor. Kurtarıyor. Kullanmayı tercih ediyor. Topa müdahalesi tehlikeyi savuşturamıyor. Rakip oyuncu araya girdi. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Hakem düdüğünü çalmıyor, avantaja bırakıyor.
Müthiş oldu, müthiş. Kaç sefer faul yaptı ama olmadı.
Dibinden sıyrılıyor.
Müthiş kurtardı kaleci.
Olmasına izin vermedi. Kullanmaya karar verdi. Ve bu müdahalesiyle hücum bölgesinde topu kaptı. Ve bir karşı atak şansı. Osimhen koşuyoruna doğru gönderdi. Farkı üç oldu.
Rakip maçtan çekiliyor arkadaşlar. üç puanımızı daha aldık. Toplamda yirmi iki puanımız oldu. Hemen baştanın görevini yapıyorum. üç tane Rivals, üç tane Battles maçı kalmış. Ama artık yayını burada sonlandırabilirim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.